Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu buğday salatası tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz: buğdayımız var. Bir su bardağını haşladım ben. Ee, yoğurdumuz var, beş altı yemek kaşığı kadar. beş altı adet salatalık turşusu, bir su bardağı haşlanmış mısır, e, maydanozumuz var. E, iki diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Buyurun tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yoğurdumuzun sarımsağımızı karıştıracağız. Tuzumuzu da ilave edeceğiz. Sonra haşlamış olduğumuz e, buğdayımızı ve diğer malzemelerin hepsini karıştırıp e, servise hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumuzu sarımsakla birlikte karıştırdık. Şimdi buğdayımızın içerisine küp küp doğramış olduğumuz turşumuzu, mısırı karıştıracağız. Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Ee, üzerine ben birazcık sıvı yağ ile kırmızı toz biber erittim ve döktüm. Ee, inanın çok pratik, çok lezzetli ve çok doyurucu bir salata tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.